India'nın tarih sahnesinde bazı anlar vardır ki, devasa imparatorlukların kaderini tek bir şehir, tek bir komutan belirler. İşte bin yedi yüz doksan dokuz yılındaki Akka Kuşatması tam da böyle bir an. Bir yanda Avrupa'yı dize getiren Napolyon Bonapart, diğer yanda ise dimdik ayakta duran Osmanlı'nın yaşlı kurdu Cezzar Ahmet Paşa. Yıl bin yedi yüz doksan dokuz. Napolyon, Mısır'ı işgal etmiş, gözünü Doğu'nun zenginliklerine dikmişti. Onun için bu sadece bir fetih değildi. Hindistan'a uzanarak en büyük rakibi İngiltere'yi can evinden vurma planıydı. Bu büyük hayalin önündeki son engel ise Akdeniz kıyısındaki küçük ama stratejik Akka Kalesi'ydi. Napolyon, Mısır'da kazandığı zaferlerin sarhoşluğuyla Suriye'ye doğru ilerlerken Akka'nın kolay bir lokma olacağını düşünüyordu. Ama fena halde yanılıyordu. Çünkü Akka'da onu hesaba katmadığı biri bekliyordu. Akka valisi Cezzar Ahmet Paşa. Lakabını düşmanlarına karşı acımasızlığından alan, sert mizacıyla tanınan bu yaşlı devlet adamı, aslında Napolyon'un kibirli dehasına ders verecek kadar tecrübeli ve zeki bir stratejisti. Napolyon'un yaklaştığını duyar duymaz hemen hazırlıklara başladı. Kale duvarlarını onardı, savunmayı güçlendirdi. Sadece askerleri değil, şehir halkını da direnişe dahil etti. Depoları ağzına kadar yiyecek ve mühimmatla doldurdu. Ve en kritik hamlesini yaptı. Napolyon'un ezeli düşmanı İngiliz donanmasıyla ittifak kurdu. E Mart bin yedi yüz doksan dokuzda Napolyon'un ordusu Akka surlarının önüne geldiğinde kendinden emin bir şekilde zaferin yakın olduğunu düşünüyordu. Ama kuşatma başlar başlamaz işler ters gitmeye başladı. İngiliz Amiral Sidney Smith, denizde Fransızların ikmal gemilerine baskın yaptı ve en önemlisi kuşatma için getirdikleri topları ele geçirdi. Bu toplar doğruca Akka Kalesi'ne taşındı ve Napolyon'a karşı kullanılmaya başlandı. Evet, yanlış duymadınız, Napolyon kendi toplarıyla dövülüyordu. Napolyon öfkeden deliye dönmüştü. Defalarca genel taarruz emri verdi. Fransız askerleri dalga dalga surlara saldırdı. Top ateşiyle gedikler açıldı. Ama her yıkılan duvarın arkasında Cezzar Ahmet Paşa'nın emriyle kurulmuş yeni bir savunma hattı beliriyordu. Askerler ve halk omuz omuza inanılmaz bir direniş gösteriyordu. Cezzar Ahmet Paşa'nın şu sözleri kaledeki herkesin parolası olmuştu. Akka düşerse Osmanlı düşer. Aylar geçtikçe Fransız ordusu erimeye başladı. Sıcak, salgın hastalıklar ve bitmek bilmeyen çatışmalar Avrupa'nın yenilmez ordusunu perişan etmişti. Erzakları tükeniyor, askerlerin morali her geçen gün çöküyordu. Napolyon hayatında ilk defa bu kadar çaresiz kalmıştı.
Bu küçük kale, onun devasa ordusuna ve askeri dehasına meydan okuyordu. Nihayet, iki aydan fazla süren kanlı kuşatmanın ardından Mayıs bin yedi yüz doksan dokuzda Napolyon acı gerçeği kabul etti. Akka alınamazdı. Ordusuna geri çekilme emrini verdi. Bu, onun askeri kariyerindeki ilk büyük ve utanç verici yenilgisiydi. Doğu'yu fethetme, Büyük İskender gibi tarihe geçme hayalleri, Akka'nın yıkık surlarına çarparak tuzla buz olmuştu. Yıllar sonra sürgündeyken bile bu yenilgiyi unutamayacak ve şunu itiraf edecekti. Akka'da durdurulmasaydım, Doğu'nun imparatoru olurdum. Akka zaferi, sadece Napolyon'u durduran bir savunma değildi. Bu zafer, zor bir dönemden geçen Osmanlı İmparatorluğu'nun hala ne kadar güçlü direnebileceğini tüm dünyaya göstermişti. Cezzar Ahmet Paşa'nın liderliği ve Akka halkının cesareti, dünya tarihinin akışını değiştirdi. Ve tarihin sayfalarına şu unutulmaz notu düştü. Bazen sarsılmaz bir irade en büyük fatihleri bile durdurabilir. Bu müthiş direniş hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki tarihin tozlu sayfalarında görüşmek üzere, hoşça kalın.